Bu haftanın madalya törenini yapmayalım mı kuzenler? Sen niye bu kadar heveslisin lan? Cimbom'un yenmesine neden sevineyim oğlum, ne alakası var? Ben öyle bir şey demedim ki. Hadi ya. Görüyorsunuz değil mi? Açık açık itiraf ediyor Galatasaray'ı desteklediğini. Tabii canım, başkası yapınca itiraf, sen yapınca dil sürçmesi. Ne alakası var lan, ben ne yaptım? Senin yöneticin demedi mi maçtan sonra hakem ikinci yarı taraf değiştirdi diye? Ne demek bu? İtiraf değil mi? Ya şimdi orada yanlış anlaşılma var kuzen. Yeter be. Başlarım sizin derbinize. Derbi dediğin benim Galatasaray'a 5 attığım maç gibi olur. 1-0 ne lan? Öyle derbi mi olur? Bu olsa olsa derbicik olur. Bana diyene bak, sanki kendi 8 atmış. Bana bak, 8 senin babandır. Ama ben senin derdini biliyorum. Cengo bana maç kazandırdı diye rahatsız oldun değil mi sen? Onun kuyruk acısının sebebi Cengo değil oğlum, Icardi. Kilolu dediği Icardi 3 maçta 3 tane sapladı. Ben olsam ben de tedirgin olurdum yani, çok normal. Siz ne anlatıyorsunuz lan? 4 büyüklermiş. Trabzon deplasmanda dakika 20'de kırmızı yer, bütün maç sonuna kadar defans yapar. Fener 70 dakika 10 kişi olan Trabzon'a bir tane gol atar, skora yatar. Beşiktaş desen son dakika göt zoruyla kazanır. Öbür büyüğümüz Cimbom da Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak ama Icardi'nin boş kale golüyle beni zor yeniyor. Kabul edin lan artık, hepiniz birbirinizden kötüsünüz. Bu hafta kimseye madalya falan yok. Basın gidin lan. Ben zaten Almanya'ya uçacağım. Uçak saatim geliyor. Sizle uğraşamam.